Mustafa Sönmezer kanalından herkese merhabalar. Bugün Filipinler Cagayan de Oro'da SM Uptown AVM merkezinin oradayız. Gezdiğim, gördüğüm yerleri sizin de görmeniz için videomu başlattım. Burası AVM. Şöyle bir trafiğe bakalım, arabalara bakalım. Burada hayat nasıl? Böyle dolmuşlar var burada. Kişi başı 20 peso gittiği yere kadar götürüyor. Egzoz serbest, ceza yok. Burada bir dünya motorlu var. Ama dikkatimi çeken konu her motorcuda kask var. Yani devlet zorunlu hale getirmiş. Burada herkes kurallara uyuyor. Böyle değişik değişik kamyon markaları var. Hani her telden araba var burada. Bakın bu Mitsubishi'nin bir SUV tarzı aracı. Ford'un aracı var. Bak şu Ford'a bak. Nissan'ın var, Isuzu'nun var. Toyota'nın şunlar ucuz. 1 milyon peso. Yani 14.000 dolara falan alabilirsin bunu. Bak bu gelinin arabası, Çin malı. Bak dolmuş gel James. Böyle oturuyor millet gidiyor abi. Bak bu kapı da yapmış. Şurada ileride benzin istasyonu var.
Toyota Hilux'lar fazla burada. Hilux. Bak şu Türkiye'de yok mesela. Bak şu Suzuki'nin Espresso diye bir aracı 700 bin mi? Yok, 620 bin peso bedava araba. 1 litre benzinle 70 kilometre gider diyor. Sonra şu gelen bak küçük var ya. Nissan'ın, Suzuki'nin bunlardan var. Bunlar 200-250 bin peso. Yani 4000 dolar falan yapıyor. Al bin bedava. Bak geldi dayım. Burada herkes güler yüzlü. Yani ben böyle hayat yaşayıp da gülen insanlara yani şaşırıyorum, helal olsun. Adamların şeyi, motivesi hiç kaybolmamış. Bravo. Hani bu Filipinler'de de lüks semti var. Çok lüks olmayan semtler de var. Güzel. Evet, Toyota'nın böyle küçük küçük arabaları var. Bunların sıfırı 700 bin peso falan. Bu arada 1 dolar 56 peso yapıyor. İkinci el böyle jipler falan uygun fiyatlı. 700 bin pezoya, 900 bin pezoya alabilirsiniz. Bak. Ha, şu Toyota'nın sıfırı şu. Vigo diye geçiyor. Bunun fiyatı da uygun. 700 bin peso.
Evet, yani arabalar, hayat bu şekilde Filipinler'de. One minute wait. Hello. <laughs> Motorcu bize korna çalıyor bak. Şu pikabı görüyor musun? Cadillac Escalade gibi aynı bak. Ney bunun markası? GM, bu Changan diye bir marka var, o olması lazım. Hyundai Starex var bu şekilde. Yani genellikle çoğu insanlar pick-up alıyor burada. Taksiciler şunlardan kullanıyor. Hyundai kullanıyor. Şu Toyota'nın Avios diye bir aracı var. Ondan kullanıyor. Bak bu taksi. Bu devletin belirlemiş olduğu yasal taksiler bunlar. Taksimetreyi 40 pezodan açıyorlar. Bunlar da kişi başı 20 pezo. Bak adam doldurmuş, görüyor musun? Full, full gidiyor. Hello. Burada herkes selam veriyor böyle bir yabancı insan gördükleri zaman. Okay. Bak adam dışarıda gidiyor, helal olsun. Evet. Kameraya sallıyorlar. Güzel. Evet, bu videom bu şekildeydi. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.